Efendim, Urfalıların hepsine kocaman kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Harran'a bayıldım. İnsanlarına bayıldım. Zeynep Bucak hanım ağam benim. Kraliçesi Urfa'nın. Kendileri kraliçesi. Ben öyle derim kendisine. Ankara'da Fatih'i çok severim. İsterdim Fatih Bucak'ın Urfa'da milletvekili olmasını çok arzu ederdim. Çünkü Fatih'in Ankara'da çevresi çok geniş, çok faydalı olurdu. Kısmet, daha genç. Önünde istikbal var onun. Şu anda Harran'da ekolojik kadın köyü kuruluyor. Özellikle kadınlara destek amaçlı dün açılışını yaptık. Kadın Köyü, Ekolojik Kadın Köyü'nün derneğin başkanı da gazeteci Hüzün Hanım. Kendisi burada. Ona destek vermek üzere geldim. Çünkü benim Kürdüm, Lazım, Arabım yok. Benim Türk'üm var. Benim adam gibi adamlarım var. Onun için bir Karadenizli olarak Urfa'ya gelip destek vermek istedim. O kadar da mutlu oldum ki bütün Urfa halkına teker teker teşekkür ediyorum. Şimdi de Zeynepciğim beni çok güzel böyle oturarak Urfa yemeğine davet ettiği için kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Tüm Urfalılara sesleniyorum. Yüzünüzden gülücük, yüreğinizden sevgi, vücudunuzdan sağlık, cebinizden de para hiç eksik olmasın.
Amin.
Her şey gönlünüzce olsun diyorum ve öpücüklerimi gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Aile dostuyuz. Çok yıllarca tanışıyoruz. Çok seviyorum. Sevdiğim bir ablam.
Canım.
Çok, benim için çok değerli. Bugün benim misafirim. Çok memnun oldum.
Ama ben şunu söyleyeyim, kendimi tanıtmadan girdim. Ankara Özel Fatoş Abla Kolejlerinin sahibisi, Kurucusuyum.
Sahibi.
Anaokulum, ilkokulum, ortaokulum, Anadolu Lisem, bir de akşam lisesi açtım. Okumayan, okulu terk eden, okuldan atılan çocuklara sahip oluyorum. Okutuyorum 4 sene ve üniversiteye gönderiyorum. Şu anda 42 tane de şehit ve gazi çocuğumu cebimden okutuyorum. Allah'ıma hamdü senalar olsun. Birazcık daha sağlıklı günler nasip etsin bana.
Amin.
Daha çok okutayım. Daha çok okutayım.
Amin.
Harran'dan da bir okul, kardeş okul istedim. Başkanım da söz verdi. Bir kardeş okulu ağırlayacağız. Okul açıldığı zaman 2015-2016'da ben de bir kısım öğrencileri buraya göndereceğim. Görsünler. Onlar da başkenti görsünler. Bu çocuklar bizim.
Evet.
Arapça konuşuyorlar, olsun. Türkçemi de biliyorlar.
Evet.
Hepinizi seviyorum, hepinize sevgilerimi gönderiyorum.
İnşallah.
İyi ki varsınız.
İnşallah. Sağ olun.
Geldik. Çok güzel bir mekan. Dün Uluslararası Ekolojik Kadın Köyü'nü ilk temelini attık.
Biraz daha sesli konuşursan.
Atölye çalışmaları yapılması için bununla ilgili de eğitimleri başlattık.
Aferin.
Fatoş abla bizi yalnız bırakmadı, geldiler. İnşallah Urfalılara hayırlı olur.
Ay çok güzel ya. Çekeyim ne olur. Of. Ankara'ya da götürebilir miyim?